Kameramızı tekrar Teknofest alanına çevireceğiz. Muhabirimiz Tayfur Kara yanında konuyla bekliyor bizi. Hemen sözü kendilerine bırakalım Tayfur.
Evet, Teknofest heyecanı 3. gününde hafif bir yağmur olmasına rağmen oldukça kalabalık bir atmosferde büyük bir coşkuyla devam ediyor. Yanımızda yayın konuğumuz Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Eray Güçlüer var. Aynı zamanda ASAM Başkanı kendisi. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Harika, harika.
Atmosfer gerçekten heyecan verici.
Yani çok çok gurur verici. Halkımızın teveccühü çok fazla. Çocuklar resim çekinmek istiyor. Herkes bu şeylere bırakın izlemeyi, sarılmaya çalışıyorlar filan. Gerçekten gurur verici, duygusal bir atmosfer yaşıyoruz. Ama tabii biraz daha profesyonel baktığımızda jeopolitik gerilimlerin tam merkezinde olan yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Teknofest'in düzenlenmesi aynı zamanda Türkiye'nin milli güç kapasitesine bağlı caydırıcılığının da dünyaya anlatıldığı, dünyaya verildiği, çok önemli mesajların verildiği bir ortamdayız. Neler var? Her şey var ama her şeyin üstünde yeni yeni çok önemli silah sistemleri var. Özellikle ben burada Bayraktar TB3'e vurgu yapmak istiyorum. Biliyorsunuz çok kısa süre önce Bayraktar TB3 TCG Anadolu gemimize otonom iniş yapıp kalkmıştı. Hem iki sorti gündüz hem de iki sorti gece. Yani düşünün, deniz platformu TCG Anadolu deniz kıta sahanlığı. Evet, Bayraktar TB3 SİHA 30 saat kalabiliyor. Yaklaşık 6-7 bin kilometre menzilli. Dolayısıyla bu aslında Teknofest'le birlikte çok kıymetli bir mesaj oldu. Biliyorsunuz o iniş kalkışın en önemli özelliği, bu iniş kalkışı herhangi bir yerden komuta edilmiyor. Kendisi inip kalkıyor. Yani o kadar ki gelişmiş otonom yapay zeka sistemlerine sahibiz. Bu dışarıdaki görünümü ama içeride büyük bir teknoloji var. Tabii onun ötesinde biliyorsunuz şu an işte T-70 helikopteri anlatılıyor. T-70 helikopteri biliyorsunuz Black Hawk dediğimiz Sikorsky S-60 olarak geçer. T-70 bunun bir üst versiyonu ve ben bunun fabrikasında da üretim aşamasında gördüm. Yani vidasından paline kadar her şeyini biz üretiyoruz. İnanılmaz bir şey ve burada şu an çok da bize iyi bakmayan komşularımızın olduğu bir yerde bunların sergilenmesi, T-70 helikopterimizin uçması, işte biliyorsunuz uçaklarımızın burada gösteri yapması dünyaya çok önemli bir mesaj olarak düşünmek lazım. Tabii bunun yanında da yeni bir ürün var. Asfalt'ın ürettiği açık deniz karakol gemisi. Yani bunu anlata anlata bitiremem. Yeni bir gemi, yeni bir proje. 6 tane yapılmış.
Normal hücum botlardan biraz daha büyük, manevra kabiliyeti yüksek, hızı son derece yüksek, dar koylarda kıvrak manevralar, sert manevralar yapabiliyor, sığ alanlarda dolaşabiliyor ama üzerindeki bütün işte Hisar füzeleriydi, diğer silah sistemleriydi. Kendi sınıfında dünyanın en iyisini üretmiş ASFAT. Ve bu anlamda özellikle yerli ve millililik oranı şu an elimizdeki en yüksek seviyede olan bir ürün, bir silah sistemi, bir gemi. Tabii neredeyse her şeyini biz yapmışız ama öyle bir kombinasyon oluşturmuşlar ki motorundan füzesine kadar, gemi gövdesinden güvertesine kadar tamamen bizim yerli ürünümüz ve dünyada bu sınıfta birinci sırada. Yani biz Teknofest'te her bir geldiğimizde yaklaşık 6 ayda bir biliyorsunuz yapılıyor. Ama her geldiğimizde savunma sanayi 6 ayın üstünde çalışmış. Yani o kadar enteresan gelişmelerle şahit oluyoruz, tahmin bile edemeyeceğimiz. Tabii şunu söyleyebilirim. Ülkemiz her gün her zamankinden çok daha güvenli durumda.
Aslında tabii sizde çok bilgi var. Çok da burada yerli ürünlerimizi görüyoruz. Mühimmat da aynı şekilde ama bugün Bayraktar TB2 S-70 ile beraber bir uçuş gerçekleştirdi. Hemen o da yan tarafımızda. Oraya doğru sizinle beraber yürüyelim çünkü onları da göstermek istiyoruz aslında ekranları başındakilere. Eş zamanlı bir uçuş gerçekleştirildi. Tüylerimizi diken diken ve yeni rekorlara da imza atıyor TB2. Geliştirilmesi devam eden de bir hava aracımız, neler söylersiniz?
Evet tabii şimdi burada çok güzel bir soru. Şöyle bir şey var. Yani iki tane bizim ürettiğimiz hava aracı, biri işte Bayraktar TB2, diğeri de T-70. Onu Sikorsky ile karıştırıyorlar. Sikorsky değil efendim. Türkiye'nin Sikorsky'si. Öyle diyeyim. Yani biz ve Sikorsky'den çok daha üst performansta, motoru vesaire Sikorsky'den daha iyi, daha iyi bir performansta. Ama bakın bu sadece bir uçuş değil. Kıymetli izleyicilerimize onu da paylaşalım. Evet, uçuyorlar ama göğsümüz kabarıyor, gurur duyuyoruz ama aynı zamanda bunlar bazı denemeler yapıyorlar. Nedir? Veri transferleri yapıyorlar. Yani T-70 helikopterindeki radar sistemleri ve işte elektronik harp dahil hedef tespit sistemleriyle Bayraktar'ın aynı sistemleri birbirleri arasında veri transferi yapıyor. Peki diyeceksiniz bu ne işe yarayacak? Düşünün. Bir hava hücum harekatı yapıyorsunuz. Helikopterlerinizde komando timlerinizi taşıyorsunuz. Ama aynı zamanda Bayraktar sizin belki 500 kilometre ilerinizde uçuyor ve oradaki gördüğünü eş zamanlı olarak helikoptere aktarabiliyor.
Hem terörle mücadelede inlerine girip
Sadece terörde de değil yani bu muharebede, konvansiyonel bir muharebede düşman derinliklerinde bunun Bayraktar'ın tespit edilmesi neredeyse imkansız. Ama bu görüyor, her şeyi görüyor ve arkadaki komando timlerini taşıyan helikopterlere bu bilgileri veriyor. İşte bunların da denemeleri yapılıyor. Aynı zamanda biz de tabii gururla izliyoruz. Halkımız gururla izliyor. Dolayısıyla nasıl diyelim, bizim savunma sanayindeki çalışan mühendislerimiz, başta Savunma Sanayi Başkanlığımız olmak üzere hepsini şükranlarımızı sunuyoruz.
24 saat yemiyorlar, içmiyorlar, uyumuyorlar. Ancak öyle başarabilirler diye düşünüyorum. İnsanüstü bir performans gösteriyorlar. Gurur duyuyoruz biz de onlarla.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Doktor Eray Güçlüer yayın konuğumuzdu. Bu atmosferin heyecanını aslında bilgisiyle bizlere aktardı ve o gurur dolu anlara şahitlik ediyor olmamızın aslında ne kadar haklı olduğunu da bir kez daha görmüş olduk. Teknofest heyecanı 3. gününde Ercan Havalimanı'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devam ediyor diyelim ve bu noktadan sözü yeniden sizlere bırakalım.
Sayın seyirciler, Teknofest'ten yansıyanları yine gün içerisinde sizlerle paylaşmayı elbette sürdüreceğiz. Bir başka haberle devam edelim. Koronavirüs süreci ve depremlerin ardından karavanlara ilgi oldukça arttı. Yaz sezonu öncesinde karavan